Yırtma bak, yedi sekiz tane gitti bak. Bir, bir şey olmaz daha.
Kaç tane var?
Oo. Yavaş yırtma bak. Ya oradan ayır, yavaş yırt. Bayrağı cart edersin bak.
Yok etmez etmez.
Eder eder oğlum, dur. Şuradan aç, şuradan şuradan.
Der.
Yırttır şuradan. Kız yırtsana şunu.
O açın, bu ne paket?
Çek şuradan. Heh, çek.
Aa.
Oo. Dikkat et bak, hediye bunda yırtılır bak. Ona göre.
Belki de değildir, bilemem orada.
Yo oradadır, oradadır. Bak yırtarsın, cart diye ayırırsın bak, dikkat et.
Oğlum yarım saattir açıyorum. Ne, nasıl bir hediyeymiş lan bu?
Harbi güzel bir şey herhalde.
Oo, bir de oradan çıktı.
Ne yazıyor? Üstlerinde ne var? Ne yazıyor kalpte?
Ne?
Eskişehir Büyükşehir Belediyesi idari yardımdır.
Hepsini ya.
Oğlum emek verdim lan ben o hediye için.
Bayağı.
Oğlum hepsine aynı şey mi lan? İkinci bunu çek.
Oğlum hepsi değişik lan.
İdari sisteme yardımı.
Birinden bir şey çıkacak herhalde.
Hepsinde var, hepsinde. Yırt bakalım ne var içinde.
Hepsini yırtma ama cart diye.
He?
Biliyorum ben.
Ne biliyorsun?
Ben de şunu koysana be.
Para var.
Nerede?
Hiç o al bunu da ver onu da yırttı onu.
Oo! Zarfları atma zarfları.
Ama ablanın doğum günü bugün ya.
Ya bunda.
Açacağım seninkini de bekle.
Ne oluyor ya?
Şu an hangi yardımı açtın?
<laughs> Hangi belediye açtı?
Eskişehir eş evi aşevinin.
Mehmet şey tutsana böyle büyüklüğü tutsana.
Aşevi yardımını aç. Şu an aşevini aç.
Hepsi farklı belediye.
Bu Mine Hanım'la beraber ortak hediyemiz oldu sana. Kusura bakma artık.
Güzelmiş.
Biraz <laughs> uğraştım.
Bana da böyle şey balya balya getir, tamam mı? Ben istediğim kadar açarım. Kutu mutu her şeyi açarım.
Daha kutuyu kolye koyacaktım da getirdim.
Lan oğlum bu bende kaldı artık.
Ben doğum günümde bundan yüz tane istiyorum.
Oldu artık.
Hiçbir şey yapmadan olur.
Sen doğum günü görmedim ki, çekmeye gerek yok.
Alsana lan şunu.
Bunda ne yazıyor?
Bunda aşe, şey idari şema yardımı. Hani oğlum içecek niye koymadınız ya?
Bitti herhalde. Bitti mi?
Ben o İtalyan saçına
He?
Ne oldu?
sıçarım ben.
Kaç para oldu orada?
Bir tanesini çöpe attı herhalde.
Bir tanesini cepledi sanırım.
Bitti cepledi.
Oğlum açılmadı ya oğlum.
Açık ya lan.
Oğlum bunları saklasın, niye şey yapıyorsun ki?
Bin.
Ne istediyse o birebir abi. Bizde laf ağızdan çıkar.
Ne yapacak bunu?
Kaç oldu?
Bin.
Tamam işte.
Bana, bana dedi ki Atakan dedi doğum gününde bin lira istiyorum dedi. Yemin ediyorum diye on bin lira on bin lirası vardı.
He.
Allah belanı versin. Kartına ne derse benim için olur.
Dükkandayım.
Beğendim.
Ya.
Oralardaki